Merhaba sevgili öğrenciler, 5. sınıfın 2. Fen Bilimleri dersine hoş geldiniz. Bugün sizinle ışığın madde ile karşılaşması konusunu işleyeceğiz. Çevremizdeki maddelere baktığımızda bu maddelerden bazıları ışığın tamamını geçirirken bazıları ışığın bir kısmını geçirir. Bazı maddeler ise ışığı hiç geçirmez. Örneğin evimizdeki pencere camları ışığın tamamını geçirip odamızın güneş ışınları ile aydınlanmasını sağlar. Evimizin içinde her yerin görünmemesi için de evimizin duvarları ışığı geçirmeyen madde ile yapılır. Tül perdelerimiz ise ışığı kısmen geçirir. Yani neymiş? Dışarıdan gelen ışığın tamamen girebilmesi için güneş ışınlarının camlarımız varmış. Dışarıdan tüm odamız gözükmesin diye yapılan duvarlarımız var. Bir de ışık gelsin ama çok fazla da gelmesin dediğimiz şekilde tül perdemiz var, değil mi? Işığın bir kısmını geçirir, bir kısmını ise geçirmez. Şimdi bakıyoruz. Işığı geçiren maddelere, yani ışığın tamamını geçiren maddelere ne diyoruz biz? Saydam maddeler. Neymiş? Işığı geçiren maddelere saydam maddeler denir. Mesela pencere, değil mi? Mesela hava. Hava da ışığı tamamen geçirir, değil mi? Ya da şeffaf naylon, değil mi? Bir cismin önüne saydam bir madde koyup baktığımızda arkasındaki cismi net olarak görebiliriz. Mesela bunlara bir örnek daha ne verebiliriz? Gözlük camı, değil mi? Arkasındaki maddeleri net olarak görebiliyoruz. Neden? Çünkü ışığın tamamını geçirebiliyor. Devam edelim. Işığı kısmen geçiren maddelere ise ne denir? Yarı saydam maddeler. Yarı saydam maddeler denir. Peki ışığı kısmen geçiren yarı saydam maddeler nelerdir? Mesela tül perde.
Mesela buzlu cam. Buzlu cam nerelerde kullanılır? Mesela tuvalet camları, değil mi? Dışarıdan görünmesini istemiyoruz tam olarak net bir şekilde. Ama aynı şekilde ışığın birazcık geçmesini de istiyoruz. Ve bu yüzden kapıların üst kısmına ne yapıyorlar? Buzlu cam yapıyorlar, değil mi? Ve ne olabilir? Yağlı kağıt. Bunlar nelermiş? Yarı saydam maddeler. Bir cismin önüne yarı saydam bir madde koyup baktığımızda ışığın bir kısmı geçmeyeceğinden arkasındaki cismi net olarak göremeyiz. Demek ki neymiş? Yarı saydam maddelerin bir cismin önüne koyduğumuzda o cismi net olarak göremiyormuşuz. Son olarak da ışığı geçirmeyen maddelere saydam olmayan, yani saydam olmayanın diğerine ne diyebiliriz? Opak maddeler denir. Demek ki neymiş? Işığı tamamen geçirmeyen maddelere ise saydam olmayan, yani opak maddeler denir. Opak maddeler ışığı hiç geçirmediğinden bu maddelerin arkasında ya da içinde olan cisimleri göremeyiz. Işığı hiçbir şekilde ne yapmıyormuş? Geçirmiyormuş. Mesela ne olabilir? Duvar, değil mi? Duvarın arkasındaki cisimleri göremeyiz. Ya da başka ne olabilir? Alüminyum folyo. Dersimizde getirmiştik, değil mi? İlk deney yaptığımızda fenerin önüne koymuştuk ve sadece açtığımız deliklerden ışık çıkıyordu. Geri kalan kısmında biz ışığı görebiliyor muyduk? Hayır, göremiyorduk. Nedenmiş demek ki? Alüminyum folyo opak bir madde olduğu için diğer tarafına ışığı geçirmezmiş. Ve son olarak ne verebiliriz? Tahta diyebiliriz. Demek ki neymiş bu maddelerin arkasındaki cisimleri de net bir şekilde, arkasındaki cisimleri de hiçbir şekilde göremezmişiz. Neden? Çünkü opak maddeler ışığı geçirmiyorlarmış. Bunun yanı sıra bazı maddelerin kalınlıkları arttırılarak ya da azaltılarak saydam durumları değişebilir. Yani saydam olan ya da yarı saydam olan bir maddeyi sayısını arttırdıkça, üst üste koydukça ne yapabilirmişim? Onun saydamlığını azaltabilirmişim, değil mi?
Örneğin normalde saydam halde olan suyun derinliği arttırılırsa saydamlığı azalır. Yani daha kıyı bölgelerde denizin altını görebilirken daha çok derin olan bölgelerde denizin altını görebiliyor muyuz? Hayır. Su aslında saydam bir maddeyken ne oluyor? Derinliği arttıkça, yani miktarını arttırdıkça biz ne yapmış oluyoruz? Onun saydamlığını azaltmış oluyoruz. Aynı maddeden üretilen çok ince bir yağlı kağıt yarı saydam iken yağlı kağıtların kalınlığı arttırılarak opak madde haline getirilebilir. Demek ki neymiş? Yarı saydam olan yağlı kağıtta üst üste konularak ne yapılabilirmiş? Opak madde haline getirilebilirmiş. Şimdi bununla ilgili bir deney yapalım. Merhaba arkadaşlar. Az önceki işlediğimiz konu neydi? Işığın maddeyle karşılaşmasıydı, değil mi? Şimdi bu konuyla ilgili bir deney yapacağız. İlk önce deney malzemelerimi söylüyorum. Cam bir vazo, bir alüminyum folyo, kırmızı bir mum ve yağlı kağıtlarım var. İlk önce vazomun içine, cam vazomun içine mumumu koydum. Peki ben mumu görebiliyor muyum? Evet, çok rahat görebiliyorum. Üzerindeki şekillerden tutun, mumun şekline, boyutuna, hangi renk olduğuna kadar her şeyi çok net bir şekilde görebiliyorum. Şimdi ikinci olarak ise vazoyu yağlı kağıdımla kaplıyorum. Ve içine tekrardan mumumu koyuyorum. Peki şimdi içindeki mum rahat bir şekilde görünüyor mu? Hayır, rahat bir şekilde görünmedi. Ama kırmızı renkte bir şey olduğunu görebiliyorum. Boyutlarını fark edebiliyorum. Ama bunun ne olduğunu tam olarak görebiliyor muyum? Hayır. Görüntü net bir şekilde gözükmüyor. Devam ediyorum. Son olarak da vazomu alüminyum folyo ile kaplıyorum. Alüminyum folyo ile kapladığım vazonun içine mumumu tekrardan koyuyorum. Peki şimdi mumu görebiliyor muyum? Hayır, göremiyorum. İçinde ne olduğunu hiçbir şekilde göremiyorum. Peki deneyin sonucunda ben neden bu malzemeleri kullandım? Neden bir alüminyum folyo, bir yağlı kağıt ve cam bir vazo kullandım? Ve neden bazılarında cismi görebilirken bazılarında göremedim? Bunların hepsinin cevaplarını deney raporunuzun deney sonucu kısmına yazalım. Deney raporlarımızı da soru çözüm saatimizde gönderelim.